Sabah 8.44'te maalesef yine Kozan'da bir depremle karşılaştı Adanalılar. Allah'tan bir can kaybı ve yıkıma neden olmadı bu deprem. Aslında 6 Şubat Maraş depremlerinin, Maraş'ta yaşadığımız iki büyük depremden sonra bir yıl boyunca, bir jeoloji mühendisi olarak bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 5 ve üzeri büyüklükte depremler bir yıl boyunca veya biraz daha uzun azalarak artçı olarak meydana gelmeye devam edecek. Kozan'daki de Savrun fayı ve daha doğrusu Kozan Feke koridoru vardır. Oradaki fay zonunda meydana gelmiş bir artçı depremdir. Sabah o 8.44'te meydana gelen 5.5 büyüklüğündeki depremden sonra 11 deprem daha yaşandı. En sonuncusu 3.3 büyüklüğünde olmak üzere 11 deprem daha yaşandı. Bunun hasara yol açmamış olması, can kaybına yol açmamış olması sevindirici elbette. Tam insanların depremi unutmakta olduğu bir süreçte bu büyüklükte bir artçı depremin meydana gelmiş olması, elbette halk bu travmayı unutmalı, bu travmayla yaşamamalı ama yetkilileri bir kere daha buradan göreve davet ediyoruz. Biliyorsunuz geçen dönemde ben 27. dönemde maalesef iki kez deprem komisyonunda yer alan bir jeoloji mühendisi olarak buradan bir jeoloji mühendisi milletvekili olarak ifade etmek istiyorum ki deprem bir doğa olayı ve biz fay kuşakları üzerinde olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu ülkede bir an önce bu fay zonlarının çalışılarak imar planına işlenmesi ve derhal burası yapı yasaklı alan olarak ilan edilmesi gerekiyor. Bilimsel verilerle bu çalışmanın muhakkak yapılması ve fay zonlarından uzaklaşılması gerekiyor. Tabii ikinci önemli özellik zemin faktörü. Zeminin sağlam oluşu ya da iyileştirilmiş zemin üzerine sağlam bina yaptığımız zaman ve fay zonlarından uzaklaştığımız zaman biz de diğer modern ülkelerde olduğu gibi depremler ola gelecek. Bir doğa olayı, yağmur gibi, şimşek gibi, yıldırım gibi bir doğa olayı ve fay zonları üzerinde olan ülkemizde biz de can kayıplarına maruz kalmadan, bu kadar maddi yıkıma maruz kalmadan depremleri atlatacağız muhakkak. Bununla ilgili çalışmalar yapıldığı kulağımıza geliyor Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından. Bunlar sevindirici elbette, geç kalınmış olmakla beraber. Çünkü 99 depreminden bugüne eğer bu fay zonları çalışılmış olsaydı ve 1959 yılında çıkarılmış olan afet yasası günümüz koşullarına, günümüz teknik koşullarına uygun hale getirilmiş olsaydı belki Maraş depremlerinde bu kadar can kaybıyla, bu kadar yıkımla, maddi, manevi ve uzun yıllar devam edecek travmayla karşılaşan ülkemizde şu anda ekonominin böyle olması biliyorsunuz depremlere bağlanıyor bir bakıma da.
Yıkım olmaz. Evet.
En azından bunlara maruz kalmayacaktık. Geçen dönem 27. dönemde ne yazık ki iki kez deprem komisyonunda yer aldım. Bir Bayraklı depreminde 116 vatandaşımızı kaybetmiştik hatırlarsanız. Ondan sonra bir deprem komisyonu kuruldu. Orada tuğla gibi 500 sayfalık bir önermeler silsilesi, yani günlerce meclis çalıştı sabahlara kadar 3 ay boyunca ve uzattık da bir miktar bir üretim yapıldı. Orada bizim önermelerimiz, bizim ve yani AK Parti hep beraber tüm meclisin milletvekillerinden 21 milletvekili çalıştık. O önermelerin hayata geçmesi çok önemliydi. Maalesef bir kısmı bile hayata geçirilmedi ve 11 ilimizi vuran Kahramanmaraş depremlerinden sonra yeniden bir deprem komisyonu kuruldu. Meclis kapanmasına rağmen 28. dönem çalışmaları başlamış olmasına rağmen biz bu deprem çalışmalarımızı tamamladık. Yine devasa bir rapor hazırladık. Umuyorum ki bakanlık yetkilileri, belediyeler, yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri bu deprem komisyonunun sunduğu rapordaki önermeleri dikkate alır, hayata geçirir, kanunlaştırılır. Beni üzen şöyle bir olay olmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı yurt dışından dönerken, geçtiğimiz günlerde yaptığı yurt dışı seyahatlerinden birinden dönerken sel afeti sonrası Afet Bakanlığı kurulacak mı sorusuna şu anda düşünmüyoruz gibi bir yanıt verdi. Bu çok üzücü. Ülkemizin neredeyse 200 bine yakın insanın şu son 20 yılda çeşitli afetlerle, yani bu sel afeti, kaya düşmesi, heyelan, orman yangını, bunların hepsi bir afet. Kimisi doğa olayı, kimisi biyolojik afet, kimisi fiziksel afet gibi birçok afete maruz kalan ülkemizde 200 bine yakın insanımızı kaybettiğimiz bir ortamda afetlerle sınavımızın doğru olmadığı ortada. Dolayısıyla muhakkak eşgüdümün sağlanması, yerel yönetimlerin, merkezi hükümetin ve tüm bileşenlerin, sivil toplum örgütlerinin, hatta vatandaşın bilinçlendirilmesi, deprem öncesi, daha doğrusu afet öncesi diyeyim, sadece depreme bağlamamak gerekiyor. Afet öncesi, afet sırası ve afet sonrası alınacak önlemlere dair mutlaka bütünlüklü bir çalışmanın yapılması için Afet Bakanlığı şart. Şehircilik ve Afet Bakanlığı olmalı. Çevre buradan ayrılmalı. Çünkü şehircilik ve çevre çok birbiriyle uyuşan şeyler değil. İkizdere'de yaşadık. <laughs> Maalesef Çevre katliamları yaşanıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çevreyi ayırıp Şehircilik ve Afet Bakanlığı mutlaka bu ülkede kurulmalı. Çünkü hep afetlerle sınandığımız, tırnak içerisinde söylüyorum, sınanmıyoruz aslında. İnsanoğlunun aklı her şeyi bilimle, akılla, teknikle aşabilecek durumda.
Aşabilecek durum.
Dolayısıyla bu afetler bizim kaderimiz değil. Eğer aklımızı kullanırsak, bilimi ve tekniği, dünya ölçeğindeki kanunları da hayata geçirirsek Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok.